Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ark oynuyoruz. Arkadaşlar, ben bir önceki videoda size demiştim. Ee, eğer izlemediyseniz bakabilirsiniz. Ben e, diğer videomun konusu Spino tuttuğum olabilir diye. Ben sözümü tuttum. Tuzağı hazırladım. Arkadaşlar, burada tuzağın asıl sahibi Lazali. Eskiden Ark videoları çekiyordu. Ee, ben de ondan bakaraktan bu tuzağa esinlendim. E, şu anda da onun tuzağının aynısını yaptım. Bakın hatta göstereyim arkadaşlar. Bu tuzağın amacı buradan Spino gelecek arkadaşlar. Ben kışkırtacağım bunu. Bu hayvanımla. Sonra Spino gelecek, yürüyecek, çıkacak. Buraya atlayacak. Kurbağa buraya nasıl geldi? Neyse. Ee, ondan sonra buranın içinde duvarları kırmaya çalışacak. Tabi on bin ya arkadaşlar. Çok kolay kıramayacak. Ben de bu sırada okumu çekeceğim. Hayvanı yavaş yavaş öldüreceğiz. Pardon, bayıltacağız. Öldürürsek çünkü <laughs> daha sıkıntı olur. Şimdi ilk yapmamız gereken şey Spino'yu bulmak. En son buradaydı vallahi. Evet. En tehlikeli kısmı Spino'yu oraya çekmek ve Spino sığmazsa naneyi yemek. <laughs> Kısacası yani böyle olacak. Arkadaşlar birazcık bekleyeceğim. Tamam. Enerjim tam oldu ya. Şöyle bir taraf. Gel gel. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Çekiyorum. Yavaş yavaş gel gel. Arkadaşlar bakalım buradan da iki vuruşta valla otuz vurmuş. Bu bizim tuzağa hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Geliyor mu? Gelmiyor mu? Bir kere daha vurayım mı? Gel. Arkadaşlar zaten tuzak işe yaradı mı olay bitti. Direkt. Bismillah. Geldi mi? Hayır.
Hadi gel. Arkadaşlar birazcık zeki çıktı bu. Hayır ya. Evime dalma. Şşt, evime dalma. Hadi. Hadi. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Tamam. İşte. Şaka imkansız. İmkansız. Lazeri bunlar çok Yelkenlisini istiyorum ki bunların daha büyük bayılsın, daha büyük. Bayıldık. Arkadaşlar işte, işte, işte. Ben size boşuna demiyorum. Ben dedim mi yaparım. Yapmadan da bırakmam. Şimdi geldik narkotik kısmına. Oo, hızlı gidiyor. Arkadaşlar ben buraları halledeceğim. Videoyu keseceğim buraları. Arkadaşlar bu arada Spino'nun uyuşukluğu düşündüğümden az çıktı. Arkadaşlar ben tehlikeye atmamak için birazcık daha şey yaptım da öncelikle ben şu karnoyu bir almam gerekiyor. Çünkü arkadaşlar orada bir tane Baryonyx var ve ben korkuyorum açıkçası. Spino'yu bayılttım, <laughs> Baryonyx'ten korkuyorum. Arkadaşlar bakın, bu tuzağı alın kullanın valla. Birazcık yapması zahmetli ama onun dışında hiçbir sıkıntısı yok. Sen ne ayak? Sen ne ayak? Sen hangi yürekle dalıyorsun bana? Minik şey sana. Arkadaşlar rengi de çok güzel bu arada. Acayip güzel bir rengi var. Ben bayıldım açıkçası bu renge. Neyse arkadaşlar ben e, bunu timingleyip geliyorum. Şu anda var ya bunu timingleyemezsem ki öyle bir şey olmayacak. Çünkü ben e, eve gidip bakarsanız hemen göstereyim hatta. E, şöyle bir sürü narkotik ürettim ben. Hoppa bir daha. Bir daha yirmi tane daha üretirim. Arkadaşlar hızlı yapıyorum çünkü cidden çok önemli bir hayvan. Yani bunu alamazsak çok zarara gireceğiz arkadaşlar.
Karno'dan sonra Spino evcilleştiren herhalde yoktur yani. Önce Karno evcilleştirdim, sonra Spino evcilleştirdim. İkisinin arasındaki güç farkını bir siz düşünün yani. Aa, yedi bir tane değil mi? beş mi? Arkadaşlar beş beş artık yapacağız. Ben keseceğim tabii ki de, siz yorulmayın izlerken. Arkadaşlar şunun envanterine koyduğum narkotiklere bir bakın yani. O kadar çok istedim, o narkotik sayısından <laughs> anlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar bir tane narkotik yedireceğim. Narkotik bunu doyurmuyor. Güzel. Arkadaşlar açıkçası ben bunu evcilleştir. Bak yeterse yeter, gerekirse bin tane narkotik yaparım. Ben bu hayvanı evcilleştiririm. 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 Anladınız siz işte yani. Ee, o yüzden şu anda çok mutluyum. Mutluluktan hele havaya uçup bomba gibi patlayabilirim. Arkadaşlar yani dört seviye ama açıkçası benim için mükemmel bir gelişim olacak yani. Spino yeri bende yok ama. Zipino yazdım çünkü. Sipi. Zaten Sipi yazdık mı çıkıyor normalde. Hatta en baştan bir bakın. Tüylü gergedan eğri. Aa arkadaşlar bu arada bir seviye yetmiş gibi Spino yeri gelebilir. Çünkü niye olmasın? <laughs> Ya şu ağza bak ya. Şu dişlere bak, dişlere. Ne güzel ya. Ne güzel bay bay. Arkadaşlar o değil de şimdi tek sıkıntı bunu buradan çıkartmak. Bunu buradan çıkartmak birazcık zahmetli olabilir. Birazcık. Ee, çünkü içeriden aslında içeriden de rampa yapıp çıkartabilirim ya. Arkadaşlar neyse ben heyecandan sürekli kaydı açıyorum. Keseceğim. Bu sefer ta tam e, doksanlarda falan açacağım. Evet. Eğer ki önemli bir şey olmazsa. Arkadaşlar size önemli şeyler söyleyeceğim. Öncelikle Spino o kadar şey bir hayvan ki, güçlü bir hayvan ki bosslara gitmeniz için üç tane Spino yelkenlisi gerekiyor. iki, bak arkadaşlar bakın yani bu tuzak e, o kadar iyi bir tuzak ki şu an Spino'nun olduğu yerde olmak üzere bütün taş duvarlar, taş çerçeveler hiç hasar gelmemiş bile. Ha, rampalara hasar gelse sıkıntı değil arkadaşlar.
Zaten rampalara çıkıp inmekte kullanıyoruz. Onun dışında hiçbir şeyde kullanmıyoruz. Bakın öyle bir şey ki hayvan buraya geçiyor. Hem senden kaçıyor hem de şurayı kırmaya çalışıyor. Ama buraya vurdu mu bu life doğru vuruyor. Yani buraya vuramıyor. Bu içine girdiği için çünkü buranın. Buraya vuramıyor. O yüzden çok güzel bir taktik. Yani zararlı. Yani birazcık şey e, yapımı pahalı. Arkadaşlar burada taş çerçeve kullanmanızı e, yani hasar yemedi ama taş çerçeve kullanın. Kullanabiliyorsunuz, hatta metal kullanın. Çünkü mesela T-Rex, Spino, T-Rex ve Giga gibi değil yani. Spino e, tam vuramadı ama T-Rex ağzıyla vuruyor. Giga da ağzıyla vuruyor. Mesela öyle hayvanlar avlayacaksınız. Bunları metal yapın. Daha rahat da olursunuz. Tam yapımı zor ama yine de daha rahat da olursunuz. Arkadaşlar yani ama Spino tutacaksanız taş olabilir. Ama tahta olmasını tercih etmem. Çünkü tahta oldu mu arkadaşlar, bu bunu belki vurdu mu yani kırabilir. Vurmaya başladı mı bir on yirmi pençede kırabilir şey tahtayı. Bu on katına katlanıyor arkadaşlar. Taş oldu mu mesela. Samandan taşa, pardon, samandan oduna, odundan taşa on katlana katlana gidiyor. O yüzden bunu saman yaparsanız direkt yıkar. Gerçi saman kapı çerçevesi ha vardı evet. Yani direkt yıkar. Odun yaparsan, ta, ahşap yani tahta yaparsanız biraz zor yıkar ama yine de arkadaşlar yıkabilir. Hiç riske atmak istemiyorsanız taş yapın. Metal yapmanızı Spino için o kadar önermiyorum. Çünkü zaten çok nadiren vurabiliyor Spino. Neyse arkadaşlar ben <laughs> doksanda başlatacağım demiştim ya ama <laughs> heyecandan <laughs> unuttum. Neyse. Bu böyle timinglesin. Ben de sizi durdurayım. Evet arkadaşlar otuz dakikadır bunu bekliyorum. otuz dakikadır bu hayvanın yüzde doksan dört evcilleştirmeye gelmesini bekliyorum. <clears throat> Arkadaşlar en son saat oyuna göre bu hayvanı evcilleştirdiğimde saat oyuna göre dokuzdu ve yüz altmışıncı gündü. Şu anda yüz altmış üçüncü gün yani siz düşünün. Yani yüz altmışıncı gündü diye hatırlıyorum. Ama öyle biliyorum. Yani yüz altmış üçüncü gün olduğuna göre üç gündür bu hayvanla uğraşıyorum. Ama üç oyun günü yani üç gerçek gün zaten hiç uğraşmam bu hayvanla. <laughs> Tamam güçlü eyvallah da bu kadar da değil yani.
Arkadaşlar bir de şunun baygınlığına bir gidiş şekline bakın. Arkadaşlar bakın bu kadar şey yedi. Narkotik. Siz düşünün. Baksanıza arkadaşlar nasıl hızlı gidiyor. Zaten yedirdiğim kadarı üç saniyede gidiyor yani. O yüzden çok sıkıntılı bir hayvan. Yani bu hayvan da yazık garibim bu-, burada kaç dakikadır <laughs> duruyor. Ana bunun hareket hızı iyiymiş ya. Zaten iyi olduğunu biliyordum da bu kadar iyi beklemiyordum. Ben yüz altmış sanıyordum. Neyse arkadaşlar ben yine umarım dokuz yüz doksan dokuz, doksan dokuz nokta doksan dokuzda durmaz. Neyse arkadaşlar ben keseceğim. Tabi yine. Arkadaşlar burada eğer, e, ne kadar süre sürdüğünü hesaplayamadıysanız, e, çünkü, e, arkların, ar-, arkın akşamı hızlı sürüyor, sabaha yavaş sürüyor arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim yani bir kırk dakikalık falan video izledim. Bir de on dakika bununla hiç video izlemeden uğraştım. Yani toplam elli dakikadır bununla uğraşıyorum. Emeklerimi karşıla, tamam mı? Emeklerimi karşıla. Şimdi gel buraya. Gel çık buradan. Çık. Ha bir de buna merdiven yapacağız ya. Paşam sen orada bekle. <laughs> Ben sana merdiven yapayım, sen orada bekle değil mi? Oh ne kadar rahat. O kadar sinirlendim ki hayvana. Sabahtır çünkü bunun şey olmasını bekliyorum. Bana gelmesini bekliyorum. Valla sinir katsayım beş milyon yedi yüz altmış iki bin sekiz yüz doksan dokuza çıktı yani. Arkadaşlar ben üç tane rampa yapıp geleyim. Arkadaşlar hatta envanterimde de şurada ne kadar şey yaptığımı görebilirsiniz yani meşale sayısından. Artık o kadar bekledim ki akşamlar için meşale yaptım ama fazlasıyla yaptım. Yani en başta kaç taneydi hatırlamıyorum. Dur sen burada. Ne oluyor sana, dur. Allah Allah. Neden üç yaratık dedi? Ha orada oradan oraya yetişiyor mu? Sakin ol. Sakin ol, çıkartacağım, tamam mı? Sakin ol. Tek istediğim senden sakin ol.
Yapamıyor. He şey, o zaman nasıl çıkacak bu hayvan? Arkadaşlar du- duvarları kırmak istemiyorum. Hayır. Ben çıkartıp geleyim bunu. Tamam arkadaşlar. Ben yaptım. Çıktı hayvan. Bak geri girerse vururum bir tane. Ha, dur. Bir daha çıkartmam, tamam mı? Hadi. Gel şimdi. Gel daha. Ya nasıl çok ağır. Ha anladım. Birazcık lif kalmış. Birazcık. Bir, biraz. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Meşale kaldı. Meşale kaldı, dur. Meşale önemli arkadaşlar. Meşale. Nerede meşale? Meşale yok. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Meşale her şeyden daha önemli. Meşale olmazsa. Herkesin nötr. Bak. Bu var ya hayvan, bu hayvana Brato ile bir versus bir attıracağım arkadaşlar. Bir hele bir eğri gelsin bu hayvana. Brato ile bir versus bir attıracağım Spino'yu. Tabii ki de şey gelene kadar muhtemelen seviye attılar. Benim de amacım zaten. Ya öf ya, boş ver ya. Sen de dışarıda dur ama. Dışarıda bile durmayı beceremiyor. Nereye gidiyor? Gel. Aferin gel. Yeni arkadaşınız geldi. En güçlü arkadaşınız. Arkadaşlar ama asıl komik olan bu üç yüz kilo taşıyabiliyor. Burada ne demek? Şuradaki tombik Mosopro bundan daha fazla kilo taşıyor demek. Pardon, bu değil. Başkası vardı da. Onu şimdi aramakla uğraşamam arkadaşlar. Tombik bir tane Mosopro var arkadaşlar. Onunla aynı kiloyu taşıyor demek. Ama koskoca Spino yani bu da. Yani oyunu bayağı ustası olmuş kişilerde bile bir tane falan var bundan. Yani maksimum üç tane. Şu asalete bakın, şu asalete, duruşa bakın. Of of, dişlere bak, dişlere. Şöyle bir başlık fotosu <laughs> yaparız şunu. Çok tatlı duruyor.
Önce birazcık aydınlık yapalım şöyle arkadaşlar. İşte, işte Spino'ya bak be. Spino, Spino. Spino dediğim böyle olur arkadaşlar. Bakın Türk bayrağı var üstünde. Üstünde hilal var ya işte işte Spino dedim böyle olur. Türk Spino. Hadi bakayım. Üstünde hilal var. Ben daha yeni bunu fark ediyorum yani. Üstünde ay olduğunu daha yeni fark ediyorum. Bak şuraya da bir tane yıldız çizdik mi tamam işte. Olay bitti. Türk Spino. Türk milliyetçisi Spino. Hadi bakayım. Benden daha iyi Spino olan yok. Türk Spino hadi bakayım. Neyse arkadaşlar burada da Spino avladık. Yani cidden şu an çok mutluyum açıkçası ben. Şu duruşa bak ya. İlk defa bir Spino beni öldürmek için değil de ben ona komut verdiğim için beni kovalıyor. <laughs> Birçok kere Stego'yla Spino öldürdüm. Hem de bayağı kere. Ama hiçbirinden yelkenli düşmedi. Veya ben yelken, ha, ben yelkenliği çok ağır diye almıyordum sürekli. Hepsinden düştü ama çok ağır diye almadım. Beş tane falan Spino öldürdüm. <laughs> Ee, bunları duymuyorsundur umarım. Tamam mı? Ee, sen seni öldürmedim ama bak. Sen şanslısın. Arkadaşlar bu iyi de yüzer. Baksanıza balık yüzgeci var. Bu iyi de yüzüyor değil mi? İnşallah öyledir. Çünkü balık yüzgeci var hayvanda. Arkadaşlar bir daha bakıyorum. Çok güzel bir hayvan. Arkadaşlar birkaç video sonra bununla alakalı olaraktan ya seviye kasma gelir buna. Yani dedi, seviye kasmadan kastım böyle e, rastgele ne bileyim trekeye falan e, hedef koyarım. Spino'da dalar onu öldürür işte öyle. Ama bataklığa eğer gelmeden arkadaşlar gitmeyeceğim Spino ile. Çünkü şu an mesela Spino ile gittim. Timsah bana da alacak, Spino ona da alacak. Ondan sonra bilmem ne beni kapacak, Spino onu kovalayacak, onu öldürecek. Kurbağa da alacak, kurbağa, Spino kurbağayı öldürecek. Sürekli onu bunu öldüre öldüre hayvan da ölür yani. Ondan korkuyorum ben. Şu an en büyük etçil hayvanım arkadaşlar bu. Hem de en büyüğü. Bundan narkotikler dursun. Hatta mümkünse şu şeyleri de atak. Arkadaşlar şu anda çöpleri atıyorum da ileride onu çöp kaynağı değil de en güçlü hayvanımız olarak kullanacağız. Arkadaşlar Spino'dan sonra e, şu anda bu yeri arkadaşlar e, e, dağlık bir yere yapsaydım Spino'dan sonra T-Rex avlama videosu gelebilirdi. Ama ben bunu dağlık bir yere yapmadığım için ve cidden malzeme istediği için Ee, şöyle size bakın. Cidden malzeme istediği için arkadaşlar. O yüzden maalesef ki e, T-Rex avlayamayacağız. Ama zaten Spino T-Rex'ten bir e, kaç minik farklarla daha iyi olduğu için Spino bence bir uzun bir süre avlama videosu gelmeyeceğinin bir şeydir. Çünkü arkadaşlar yani bu tuzağı yapmak cidden çok zahmetli. Ve ileride bile işime yarayacak eğerler gelmiyor. Hatta direkt ileri seviyelerde eğer gelmiyor arkadaşlar. Mesela fabrikatör gelecek. Ondan sonra jeneratör gelecek. Onunla Baryonyx gelecek. Falan filan ama açıkçası arkadaşlar e, burada mesela tüy gergedan eğeri buzullarda çıkıyor arkadaşlar. Megatherium arkadaşlar, Megatherium bir tane örümcek mi neydi arkadaşlar, öyle bir şeydi. Megatherium da mağaralarda çıkıyor. Ve ben açıkçası buralara girebilecek bir hayvanım yok. Mesela mağaraya girsem küçük ama güçlü bir hayvanım yok benim. Büyük ve güçlü hayvanım var. Mesela örnek vermek gerekirse Spino. O yüzden uzun bir süre Baryonyx'ten sonra muhtemelen avlama videosu gelmeyecek. Daha çok yeni ev yaptım işte. Ha, arkadaşlar bir de ben size evin yenilerini göstermedim. Hemen keseyim göstereyim. Evet arkadaşlar, bu da minik bir ev turu. Şöyle bir duvar ördüm. Şuraya da bir kapı ördüm. Ee, onun dışında bir şey yapmadım yani. Uğraştırdım ama uğraştırdı. En çok da şu bak. Saman duvarının içinde ahşap, ah, ahşap çit temeli. Bu çok uğraştırdı arkadaşlar. Çünkü bunsuz bu duvarları böyle koyamıyorsunuz. Öbür türlü şu ee, ahşap zemine ihtiyacınız var. Yani saman zemine işte. Ama arkadaşlar cidden saman zemin koysaydım çok saçma dururdu ve yani hiç güzel durmazdı. Oo, dur Spino ilk seviye. Yok. Fiziksel hasar. Arkadaşlar bunu çok güçlü yapacağız. Bu çok güçlü bir hayvan olacak. Ee, yani vurduğuna tek atacak resmen. Öyle bir şey bekliyorum ben Spino'dan açıkçası. Arkadaşlar evin yakınlarına yeni yeni Spino'lar gelirse belki bu tuzak sayesinde iki tane bir daha Spino yakalayıp üç, üç Spino yapabiliriz. Veya Spino ile Spino versus attırabiliriz. Zaten uzaktan Spino'lara şey... Eğer buraya yakın değilse arkadaşlar Spino'mu alır, o Spino ile versus atarım. Eğer yakınsa buraya, uzaksa bir de seviyesi düşükse yani yüksekse yine o tuzağı oraya yapmaya çalışırım.
Bir de eğer burada e, düşük seviyeli hayvanlar olursa bu sefer yine bu tuzakla her türlü hayvanı bu tuzakla yakalayabilirim. E, belki T-Rex bile gelirse onu bile bu tuzakla yakalayabilirim arkadaşlar. Ki T, yani bu tuzağın çalışmasından daha çok e, daha kötü bir şans varsa o da e, T-Rex'in gelmemesidir. Yani bu taraflara gelmemesi. Yani daha az şans. Bu tuzak çalışır çalışmaz. Yani anlatmak istediğim şey bu tuzak çalışır çalışmasına. Ama arkadaşlar e, T-Rex T-Rex'in buraya gelme şansı çok az. Çünkü dağlarda yaşıyor. Neyse arkadaşlar, bu videoda birkaç boş söylemden <laughs> sonra böyle bitsin. Cidden bence çok güzel bir video oldu. Emek için bir like atmayı falan unutmayın arkadaşlar. Çünkü cidden bu videoyu böyle birkaç tane video izledim. Hatta yani kırk dakika, en başta dediğim gibi videolarla kırk dakika, şeyle on dakikayla elli dakika şey yaptım. Bu videoyu harcadım. <laughs> Yani konuşamıyorum bile. <laughs> Neyse arkadaşlar, emek için like atmayı falan unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.